Selamlar arkadaşlar. Chef Funky Tolgan'la bugün sizlere fırında beşamel soslu karnabahar nasıl yapılır onu öğreteceğim. Benim yapacağım karnabaharda ilk önce alta bir kırmızı sos hazırlayacağız. Soğan, biber, bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası, orta acılı koydum. Birazcık içerisinde baharatlar olsun diye. Tuz, karabiberle tatlandıracağız. Tabii ki sürpriz bir baharatımız, zerdeçalımız olmazsa olmazların arasından. Çünkü bu geçiş mevsiminde bağışıklık sistemimizi koruyucu, destekleyici her ürünü yaptığımız yemeklerde kullanmamız gerekiyor. Ocağımıza suyumuzu koyduk. Karnabahar ve havuçlarımızı 4-5 dakika orada bir haşlayacağız. Ondan sonra borcamımızı alacağız. Altına güzel bir kırmızı sos, üzerine de beşamel ekleyeceğiz. Beşamel sosun tarifi için lütfen buradaki linke tıklayıp nasıl beşamel sos yapılır görebilirsiniz. İlk önce havuçlarımızı istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz ama çok kalın olmaması iyi pişmesini, çok diri kalmamasını sağlar. Şöyle kalın kısmını ikiye böleceğim. Geri kalan kısmını da böyle üçe böldüm arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu kısmını da aynı şekilde üçe bölüyorum. Ve haşlanmak üzere karnabaharlarımın yanına koydum. Soğanımızı ince yemeklik doğrayacağız. Şu uç kısımlarını da ince ince line yapıp, düz çizgiler yapıp sonra tekrar küplere dönüştürebilirsiniz. Şimdi biberlerimizi önceden ben içlerindeki tohumları çıkarttım. <laughs> Çünkü her yeri dağılıyor, sonra toparlayamıyorum diye. Bunları da ikiye böldük arkadaşlar. Çok ince, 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 elimizden geldiğince ince doğrayacağız. Haberiniz olsun. Alt sos yapmadan direkt sadece beşamel sosla da fırınlayabilirsiniz. Burada alt sos yapmamın nedeni içeriği daha yükseltmek. İşte buradan gelecek vitamin, mineraller, kalsiyum, ondan sonra C vitamini. Bunların hepsini besin değerini düşünerek bu tarifi size hazırlıyoruz. Haberiniz olsun. Ama isterseniz yapmayabilirsiniz. Ama bu kanalın amaçlarından birisi bütün tarifleri oturup öyle bir hazırlıyorum ki içerisindeki besin değerlerinin neler olduğunu ve o gün neler almamız gerektiğine kadar düşünüyorum. Evet, bir tarif çıkartmam birkaç saat alıyor. Çünkü önemli noktalar, nereden neyi veririm, hep bunun çabasındayız. Suyumuz ısındı. Sebzelerimizi içine atacağız. 4-5 dakika içerisinde çıkartacağız. Sonra kavurma işlemine başlayacağız arkadaşlar.
Fırınımızı 180 dereceye ısıtmaya başladım ben. Siz de yemeği yapmadan önce fırınınızı ısıtmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, karnabaharlarımız haşlandı, havuçlarımızla birlikte. Şimdi süzelim. Hemen üzerlerine bir soğuk su gezdireceğiz. Karnabaharlarımızı ve havuçlarımızı soğuttuk. Neden soğutuyoruz? Çünkü daha ileri seviyede kendi sıcaklığıyla pişmesini engellemek için. Çünkü ben çok dağılan, çok muşi muşi sevmiyorum arkadaşlar. Babaanne usulü haşlama diyorum ben ona. Şimdi alt sosumuzu hazırlayacağız. 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 yemek kaşığı da ayçiçek yağı koydum. Tavam ısınıyor ve yağımı alıyorum. Şimdi soğanımızı ve biberimizi alalım arkadaşlar. Biberlerimizi ve soğanlarımızı güzelce soteleyeceğiz. Bu arada karnabaharın faydalarından konuşalım arkadaşlar. Karnabahar tam bir kalsiyum deposudur. Kalp sağlığı için çok önemlidir. Kan şekerini dengeleyici özelliği vardır. Zihni dinlendirir. Hamilelik dönemindeki hanımlar için ise çocuk gelişimini destekler. Bu arada karaciğer, böbrek ve bağırsaklarda oluşan toksinleri temizleme gibi özellikleri vardır. Soğanlarımız beyazlayana kadar kavurduk arkadaşlar. Aşırı bir kavurma işlemi yapmayacağım çünkü fırınlama işlemine gelecek. Şöyle bir bakalım, ardından salçamızı alacağım hemen zaten. Şimdi baharatlarımızı alıyoruz bebişler. Burada yağda zerdeçalı kavurmak önemli çünkü içerisindeki o kurkumin yağ asidiyle açılıyor ve sıcakla açılıyor arkadaşlar. O yüzden bir tür böyle kavuruyor olmak gerçekten zerdeçal için önemli. Şimdi sosumuz katı halde arkadaşlar. Birazcık açacağız bu sosu ama çok da sulandırmayacağız. Böyle yarım bardak kadar su ekledim. Şöyle bir taşım göbek attım mı yeterli arkadaşlar. Evet, bu sosumuzu da kapattık. Şimdi ön tarafa geçip birleştirme işlemlerimiz nasıl yapılıyor onu göstereceğiz. Ondan sonra fırınlama işlemine geçeceğiz. Bir tane borcama ihtiyacımız var. Borcamımızın altına domates sosumuzu döşüyoruz. Arzuya göre domates sosu yapmak zorunda değilsiniz ama dediğim gibi buradaki amaç içeriği zenginleştirmek. Şimdi karnabaharlarımızın kalın kısımları gelecek şekilde sosa batırıyoruz.
Malzeme listesinde üzeri için kaşar söylemedim ama arzuya göre rendelenmiş kaşar koyabilirsiniz. Tam beşamelin üstüne oturtturabilirsiniz. Daha güzel fırınlanmasını, daha nar gibi kızarmasını sağlar. Şimdi sosumuzu alıyoruz. Her yerini güzelce kapattık ve kaşarlarımızı da dönelim. Önden bir çorbayı ve arkadan bu yanında bir salatayla arkadaşlarınızı çıldırtabilirsiniz. Ya da direkt ana yemek ve salatayla başlayacaksanız yanına hafif bir protein, yanına küçük bir graten parçası ve salatayla da sunum yapabilirsiniz. Daha düşük kalorili olsun istiyorsak üzerine kesinlikle kaşar koymayın arkadaşlar. Hadi gelin bir fırınımıza gidelim. 25-30 dakika boyunca kızarmasını izleyeceğiz. 180 derece 25-30 dakika tamamıyla üstü nar gibi kızarana kadar. Şu an bizi kokusuyla cezbeden fırında beşamelli karnabaharımız hazır arkadaşlar. 25-30 dedik. 25. dakikada bence üzeri nar gibi kızardı. Gelin bir çıkartıp bakalım. Şimdi şöyle bir 5 dakika dinlenmesine izin veriyoruz ki böyle bir katılaşsın o beşamel sos. Ondan sonra nasıl kalıp gibi çıkartıp tabağımıza servis edeceğiz, onu göreceğiz. Bu size vermiş olduğum tarif 4 kişilik. Evet, haşlayıp soğutma yöntemlerimizden dolayı karnabaharlarımız babaanne usulü pişmedi arkadaşlar. Hala dişe gelir al dente kıvamında.
Sabırsızlanıyoruz. Bir bıçağımızın yardımıyla şöyle bütün hepsinden alalım arkadaşlar. Uf. Bence kesinlikle altındaki sosa ihtiyacı var. Sebzelerin pişmesi o kadar inanılmaz ki dıştan hafif kıtırır, içleri yumuşacık, hemen ağızda dağılıyorlar. Kaşarla birlikte de çok yakışmış. Önder sağ olsun öyle bir kaşar bulmuş ki böyle su dolu tadı. Eğer çocuklarınızı besleyecekseniz karabiber oranınızı az tutmanızı öneririm. Umarım siz de bu besleyici ve sizin için oturup uğraştığım besin değerleri için uğraştığım tarifi yapar, beğenir. Eksik ya da fazlası neymiş yorumlara yazarsanız çok sevinirim. İnteraktif bir şekilde kanalımızı ilerletmek benim için çok önemli. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.